Abi bir sorumuz olacaktı.
Ne gibi?
Abi e, mülteci durumu ülkemiz için ciddi bir sorun mudur?
Sorundur tabii ki.
Abi bunu paylaşabilir misiniz bizimle?
Yani şimdi ülkenin ekonomik durumu belli. Ülkemiz kendi kendine yetmediği yerde bunca mülteciyi beslemesi bana göre mantıksız. Bu gerek iktidarın siyaseti olsun, gerek ülkemizin siyaseti olsun bana göre yersiz düşünüyorum. Ama tabii ki takdiri onların.
Çok teşekkür ederim.
Benim kabul ettiğim bir durum değil yani.
Peki eğitim sisteminden memnun musunuz abi?
Eğitim sisteminden memnun değiliz arkadaşım. Doğrusunu istersen şu anki sistemin hiçbirinden memnun değiliz. Gerek siyasi olsun, gerek eğitim olsun. Hiçbir şekilde memnun değiliz. Burada bizi izleyenler var, dinleyenler var. Belki beni yadırgayacaklar. Bizim halkımız koyun bir millet. Yani bunların hoş görmesi kadar normal bir şey yoktur. Çünkü her şeyi hoş görüyoruz, her şeye çok çabuk alışıyoruz. Ee, halkın etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Bu yöneticiler tarafından sağlanan bir şeydir. Halkın yapabileceği bir tek şey vardır, evdeki terbiyeyle ilgilenir. Eğitim açısından diyorum. Sizin kastınız herhalde milli eğitim tarafından.
Genel olarak e- aslında eğitim kavramıyla da ilgili olabilir.
Kişisel eğitimlerle aile ilgilenir. Öte yandan sistemin etkisi vardır. Bu eğitim eğer sistem düzelirse düzelir. Sistemde eğitim düzelecek. Aileyle alakası yok bunun. Bu coğrafyayı biliyorsunuz zaten. Birçoğu eğitimden yoksun. Aldığımız eğitim de belli zaten. Aldığımız eğitimle çocuklarımızı eğitemiyoruz. Onun için bunları erbabı yapacak. Bunu bilen kişi yapacak. İşi ehline verecekler ki buna göre yetiştirecekler öğrencileri.
Peki abi özür dilerim sözünüzü kestim.
Eğitim konusunda. Estağfurullah.
Biz bu erbapları biz seçmiyor muyuz?
Öğretmenleri biz mi seçiyoruz?
Eğitim sistemini düzenleyen birimleri aslında bizim etkimiz yok mu? Halkın
Milli Eğitim Müdürünü biz mi seçiyoruz?
biz seçmiyoruz. Lakin kim atıyor?
Milli Eğitim Bakanı'nı kim seçiyor? Biz mi seçiyoruz?
Biz seçmiyoruz.
Bundan kastım buydu.
Peki kim seçiyor?
İktidar seçiyordur.
İktidarı kim seçiyor?
İktidarı da herkes seçiyor. Biz değil aslında.
İşte ben
Herkes kendine yakın iktidarı seçer.
aslında onu demek istemiştim.
Kendine yakın olanı seçer. Fikrine yakın olanı seçer. Ben A partisini seçerim, sen B partisini seçersin. Yani bu genelleme yapılmaz bununla alakalı. Ama birileri gelir, herkesi yönetir. Ama tarafsız yönetmeli. Kim olursa olsun, kastım bir şey değil. Ülke için konuşuyorum. Ben e, milliyetçiyim diyen insanlardan çok çok milliyetçiyim. Ben bunu iddia ediyorum. Şimdiki milliyetçilik hepsi menfaat üzerine. Onun için diyorum ki işini ehline verin. Bugün yetkili kimse araştırılsın. Bak ben buna karşıyım. Beni ne kadar e, takdir edersiniz bilmiyorum. on sekiz yaşındaki gençlere milletvekilliği verdiler. Liseye kadar daha yeni lise bitirmiş, baba harçlığıyla okul bitirmiş bir insan beni ne kadar yönetebilir? beş bin beş yüz lira asgari ücret dediğin zaman o yeni mezun olmuş öğrenciye çok gelir.
Anlatabildim mi? altmış yaşın üzerindekilerini de siyasetten muaf edecekler. altmış yaşında varsa üstü bana kırılmasınlar. altmış yaşın üstünde Alzheimer'a adım atan insanlardır. Sağlıklı düşünemeyen insanlardır. Anlatabildim mi? Aile idaresini eşlerine, çocuklarına bırakan bir insan ülkeyi yönetemez. Bugün tabiri caizse ülkemizi yönetenler dinozorlar. yetmiş yaşında, seksen yaşında, altmış yaşından sonra siyasete girmelerini yasaklayacaklar bunlar. otuz ile altmış yaş arası. En sağlıklı düşünebilen yaşlar bunlar bana göre. Benim yaşım elli. Anlatabildim mi? on sekiz yaşındaki bir çocuğa biz çocuk diyoruz burada. Sen ona bir şey uyguladığın zaman devlet buna çocuk diyor. Oyun oynaması gereken yerde sen onu meclise sokarsan, liseden mezun olmuş bir çocuğa beş bin beş yüz lira asgari ücretten bahsedersen, daha düne kadar on lirayla yirmi lirayla harçlığını gününü geçiren adama beş bin beş yüz lira çok gelir. Bu vatandaşı anlayamaz.
Neden on sekiz yaşındaki gençlerimizi milletvekili olmasına izin verildi sizce?
Ya şimdi çok konuşturmayın beni bence. O, o konulara fazla gir.
Çok teşekkür ediyorum.
Anlatabildim mi?
Anlıyorum.
Bunun e, halkın yararına, ülkemizin faydasına olduğunu düşünmüyorum. Ya kim olursa olsun bütün partilerde bir rant vardır. Bu da halkın üzerinde oynanıyor. Bunun kişilerle alakalı bir şey değil. Bilgiyle alakalı bir şey değil bu. Hepsi rant sağlıyor. Yani öğrencinin gönlünü kazanmak için yapıyor bunu. Daha doğrusu gençlerin, şu anda dediğimiz Z kuşağının gönlünü kazanmak için yapıyor. Ben size sorarım. Kaç yaşındasınız siz?
otuz.
otuz yaşındasınız. Güzel. on yıl önceki düşüncenizle şimdiki düşünceniz aynı mı? Siz on yıl önce size bir mahalle bırakılsa yönetilebilir, yönetebilir miydiniz?
Çok zayıf bir ihtimal.
Şimdi daha sağlıklı olur.
O olabilme ihtimali var.
Var değil mi? Hak verdiniz mi bana?
Veriyorum.
Liseyi bitirmiş bir çocuğa sen nasıl milletvekili verirsin, verirsin ya? Babasından okul harçlığını alan bir çocuğa sen nasıl milletvekili verirsin? Nasıl sorumluluk verirsin? Ha, temizlenmesi lazım.
Doğrudur, doğrudur, olmaz.
İşi ehline verilmeli. Ehildeki kastım da budur. Bir öğrenci bu işin ehli değildir. Anladınız mı? Milli eğitimle ilgilenen bakan olsun, il müdürlükleri olsun, işin ehli olmalı. Rant için yapmamalı. Gençlerimiz için yapmalı. Bugün bütün gençlerimiz yurt dışını tercih ediyor. Okulda da tercih ediyor, hayat tarzında, yaşam tarzında da tercih ediyor. Sebep? Bütün ülkeler Türkiye'ye turizme geliyor, gezmeye geliyor. Biz dışarıya kaçıyoruz. Sebep ne? Buradaki huzuru sağlamamız lazım. Çok güzel bir ülkemiz var. Hepimiz sahip çıkmalıyız. Hiç kimse Doğu'yu farklı düşünmesin. O bizi yadırgayan insanlardan çok çok milliyetçiyiz.
Abi ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz abi.